Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, on sekiz Şubat Salı tahminlerini sizlere akşam için e, paylaşacağım. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz ki biraz saat geç oldu. Saat altıya geliyor. Paylaşmamız da altıyı bulacak. E, şimdi e, fazla video uzatmayacağım. Öncelikle devamlı takip eden ve videoları dinleyen arkadaşları e, bilir. E, diğerleri zaten bilmez. Biliyorsunuz ki yaklaşık sekiz sene evvelde e, bir sistemden bahsediyorum. iki yıldır da e, bu kanalda bahsediyorum. Diğer kanalla birlikte yaklaşık beş altı yıldır da aynı sistemden sizlere bahsediyorum. Biliyorsunuz ki günlük saatlik e, her e, maçı günlük olarak e, maç sırasına göre, saat sırasına göre paylaşım yapacağımı söylemiştim. Günlük olarak e, sistem az kaldı. E, yıllardır da aynı çalışmayı devam ediyoruz. E, olasılık kombinasyon değil arkadaşlar, normal e, kombinasyon, yani üçlü dörtlü şekilde kombinasyon. Örneğin ilk sırayla saat sırasına göre yirmi maçı sırala, sıralıyoruz. Sıraladığımızda da işte üç üç dört dört kombinasyon yapıyoruz bununla alakalı. E, bu kombinasyonlar e, olasılık kombinasyon değil arkadaşlar. Tamamen gol bahis sisteminden yeni sistem. Sistem biliyorsunuz ki değişti. İşte oturması da en azından bir haftayı tekrardan bulur. Bütün sistemin tamamı değişti. Çünkü bütün dünyada arkadaşlar inanılmaz büyük yapay zekayla önlem alıyorlar. Bu önlem sayesinde de arkadaşlar e, kazanç sağlamanız daha da düşecek. Yani şöyle söyleyeyim size, son bir ayda zaten dünya çapında yüzde üç, yüzde üç buçuk bir kazanç varmış. E, bu nedenle de bunu bile arkadaşlar bulamayan olacak. Bunu da tekrardan e, söylemek istiyorum. Çünkü herkes e, kazansa bile ertesi gün veya aynı gün parasını tekrardan kaptırıyor. E, şimdi e, amaç e, çok büyük kitleye e, ulaşmak arkadaşlar. Bu sistem farklı. Tabii ki deneme şu anda. Bu deneme bittikten sonra da zaten gerçek tahminleri paylaşım yapacağız. E, sistem nasıl? Sistemi de arkadaşlar şöyle. E, bir maç atıyorum var, bir maç karşılıklı gol yok, bir maç iki buçuk alt, bir, bir maç iki buçuk üst gibi. Üçlü dörtlü karışık olarak kombinasyon yapılıyor. Bu kombinasyonlarda arkadaşlar bütçenize göre oynarsınız. Zaten biliyorsunuz ki burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Bununla alakalı da zaten söylüyorum. Her zaman hedefimiz yüksek ve büyük kazanç, küçük çaplı kazançlar vesaire. Zaten arkadaşlar bizim e, herhangi bir bununla bir hedefimiz yok. Hedefimiz her zaman arkadaşlar milyon üzeri. O yüzden de e, hedefimiz haftalık ve aylık olarak, biliyorsunuz ki önemli olan da zaten haftalık ve aylık kazancınız. Haftada bir kere iki kere bile kazanç sağlasanız o haftayı kapattığınızda En önemli olan sizin kazanmanız ki kazanç da sağlıyor. Şu ana kadar da bu sistemde, yeni başladığımız sistemde hiçbir şekilde kayıpsız kazançla aynı şekilde arkadaşlar başarısız olmadık. Aynı şekilde de kayıp olmadı arkadaşlar. Güzel şekilde devam ediyor. Bu sistemin ilk yirmi üç kuponunu sizlerle bugün paylaşıyorum arkadaşlar. Bu arada üyelik bilgilendirmesi bir önceki videoda var. Bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu nedenle de üyelik bilgilendirmeyi bir önceki videodan kontrol edebilirsiniz. Bugün için yirmi üç tane kuponumuz var. E, kuponlarımız e, ortalama arkadaşlar e, iki bin beş yüz tavsiye miktarı veriliyor. Yalnız sizler tabii ki bütçenize göre otuz T L, elli T L, yüz T L ne kadar oynamak isterseniz oynayın. E, tamamen denemedir arkadaşlar. Tekrardan bunu söylüyorum. E, daha önceden biliyorsunuz ki denemelerle de rekorlar kırdık. E, atıyorum e, en son e, deneme videosunda altı yüz otuz dokuz bin lira kazanç yapmıştık bu şekilde. E, belli olmaz. O yüzden de arkadaşlar bunları da tekrardan sizlere söyleyeyim. Paylaşımlar düzenli şekilde devam edecek. Sadece sizlerin e, beğeni atıp abone olup arkadaşlar bu şekilde e, devam edecek. Gönderi kısmında da biliyorsunuz ki topluluk gönderi kısmında da video e, pardon resimli paylaşım yapıyoruz orada. Orada da zaten arkadaşlar kazançlar oluyor. Oraya da bakabilirsiniz. Oraya da kupon paylaşıyoruz. Bu şekilde fazla da arkadaşlar videoyu uzatmak istemiyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kanalın devamı için arkadaşlar yine seri kazançlar devam edecek. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.